Volkswagen ısı pompasıyla minimum enerji tüketimi. Geleneksel araçların aksine elektrikli araçlarda herhangi bir yanma olmadığı için tahrik bileşenlerinden yeterli miktarda sıcak su üretilemez. Isı pompası aracın iç mekanını istenilen sıcaklığa en az enerji tüketimiyle getirir, bu sayede daha uzun kullanılabilir menzil sunar. Isı pompası dışarıdaki havanın ısısını alıp bu ısıyı ciddi oranda yükselterek iç mekanı ısıtır. Volkswagen mühendisliğinin bir harikası olan ısı pompası sayesinde en verimli ısıtma gerçekleşir. Kışın ısıtmaya ek olarak yazın serinletir ve baharda da iç mekanın nemini almaya yardımcı olur. İçinde sentetik soğutucu yerine doğal bir soğutucu bulunan Volkswagen ısı pompaları hem çevresel sürdürülebilirliğe katkı sağlar hem de daha verimli iklimlendirme gerçekleştirir. Verimlilik, çevre dostu teknolojiyle birleşti. Volkswagen ısı pompası, I D ailesi için özel üretildi.
Volkswagen.